Citrus Music.
Bak yine her şey aynı kaldığından, yüksek geldi boş kaldırımlar. Olmaz denilse de bir dinlemezdim. Denedim hep gecelerin ardından. Yolun sonu uzaksa kalalım başında. Seninle aşılmaz dağların arkası bile bir masalsa. Tut elimden uçalım bu dünyadan. Sorunlarımızla kaldık ki baş başa değildi fazlalardı. Rahatlamak hakkımız tatlım, dinlenip omzuma yaslan artık. Nefesim kesildi birden, çizdiğim resimde hissiz işler. Bildiğimi yapıyorum inadına, çeşitli cinleri şimdi kimler?
Citrus Music.
Besler günahlarıyla her sefer, gönlümün anahtarlarıyla. Kör ömrümün anlamsızlıkları gözüm önünde yarattıklarıyla. Besler günahlarıyla her sefer, gönlümün anahtarlarıyla. Kör ömrümün anlamsızlıkları gözüm önünde yarattıklarıyla.
Citrus Music.
Bak yine zindan etti bir insaf insan hep engellendim. Kaidelerim affedilmez mi, sözlerim esmese dinmez derdim. Dinlemezse kimseler bir kere hisselerde benim hep felaketimsin. Bilmesen de belki sevmek bizi, zehir sevgin aşık her halimiz. Nefesim kesildi birden, çizdiğim resimde hissiz işler. Bildiğimi yapıyorum inadına, çeşitli cinleri şimdi kimler?
Citrus Music.
Besler günahlarıyla her sefer, gönlümün anahtarlarıyla. Kör ömrümün anlamsızlıkları gözüm önünde yarattıklarıyla. Besler günahlarıyla her sefer, gönlümün anahtarlarıyla. Kör ömrümün anlamsızlıkları gözüm önünde yarattıklarıyla.
Citrus Music.